Koronavirüs sürecinde çalışmalarını İstanbul'dan yürüten Erdoğan, video konferans yoluyla gerçekleştirilen kabine toplantısının ardından açıklamalarda bulundu.
Bez maske satışına halkımızın kolayca ulaşabileceği yerlerde izin vermeyi planlıyoruz.
Erdoğan, salgın kapsamında alınan tedbirlerin gevşetilmesine ilişkin kararları açıkladı. Hafta sonu sokağa çıkma sınırlaması uygulaması sürecek diyen Erdoğan'ın açıkladığı kararlar şu şekilde. Sokağa çıkması kısıtlanan altmış beş yaş üzeriyle yirmi yaş altına haftanın belli günlerinde gruplar halinde dört saat yürüyüş izni verilecek. Şehirler arası giriş çıkış sınırlandırılması Antalya, Aydın, Erzurum, Hatay, Malatya, Mersin ve Muğla için sona erdirilirken diğer yirmi dört ile giriş çıkış sınırlaması on beş gün süreli uzatıldı. İstanbul, Ankara ve İzmir'deki ticari taksiler için tek çift plakası uygulaması sona erdi. Berber, kuaför, güzellik salonu ve A V M gibi işletmeler on bir Mayıs'ta faaliyete geçebilecek. Daha önce devletin bedava dağıtacağı açıklanan maskelerin parayla satışına izin verildi. Askerlik terhis işlemleri otuz bir Mayıs'ta başlayacak. Yükseköğretim Kurumları sınavı yirmi yedi yirmi sekiz Haziran'da, liselere geçiş sınavı yirmi Haziran'da, askeri öğrenci sınavı on dört Haziran'da yapılacak. Üniversiteler on beş Haziran'da akademik takvime dönebilecek. Adliyelerde ara verilen duruşma, keşif, yargı süresi, uzlaştırmacı görevlendirmesi, icra iflas takiplerinin durdurulması uygulamaları on beş Haziran'da sona erecek.